Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı ‘en az bir doz aşı olmuş 18 yaş ve üstü’ tablosunda Edirne, %78,2 ile mavi kategoride 4. sırada yer aldı. İl Sağlık Müdürü İshak Yıldırım, özellikle 18 ila 30 yaş arasındakilere aşı olmaları çağrısı yaparak, yüksek aşı düzeylerine ulaşmış olmak tedbirlere uymamak manasına gelmesin, kesinlikle özellikle sosyal mesafe ve maske tedbirlerine uymak zorundayız. Biraz daha sabırlı olmak zorundayız, dedi. Sağlık Bakanlığı'nın 27 Temmuz tarihli yayınladığı ‘en az bir doz aşı olmuş 18 yaş ve üstü’ tablosunda %78,2 ile 4. sırada bulunan Edirne'de, İl Sağlık Müdürü İshak Yıldırım vatandaşlara maske ve mesafe konusunda çağrıda bulundu. Kentte vatandaşların aşıya yüksek katılım gösterdiğini dile getiren Yıldırım, özellikle 18 ila 30 yaş arasına aşı olmaları konusunda tavsiyede bulundu. Yıldırım, Kapıkule sınır kapısında kurulan aşılama noktasında da aşılamanın hızla devam ettiğini kaydetti. Sağlık ve mutlu günler görebilmek için aşı olunmalı, Edirne halkının aşı konusunda çok duyarlı olduğunu belirten Yıldırım, sağ olsun Edirne halkımız çok duyarlı, aşılarını oluyorlar, olmaya devam ediyorlar. Ama biz özellikle 18 ila 30 yaş grubu arasındaki kardeşlerimizin aşıya daha fazla teveccüh etmesini istiyoruz. Evet, aşı koronavirüsün bulaşmasını engellemeyebilir ama aşı sizin hasta olup yoğun bakıma yatmanızı, ölmenizi engeller. Zaten sağlıkta kuraldır, eğer hastalık sizi öldürmüyorsa şifa ile iyileşebiliyorsanız ortada sorun kalmayacaktır, pandemi bitecektir. Sırf bu yüzden kesinlikle hepimizin aşılarımızı olmamız lazım. Özellikle 18 ila 30 yaş arasındaki genç kardeşlerimizin daha sağlıklı, mutlu ve sosyal günleri görmeleri için muhakkak aşılarını olmaları gerekiyor. Bu hem vatandaş olarak hem de milli sorunumuz, hem de kendi geleceğimiz için büyük sorumluluktur, dedi. Aşı olduk diye kurallara uymamazlık yapmayalım. Yıldırım, aşı olduktan sonra rehavete kapılmama konusunda da uyarılarda bulunarak, aşılarımızı olurken de asla şunu yapmayalım, aşı olduk diye maskemizi çıkarmayalım ya da aşı olduk diye sosyal mesafeye uymamazlık yapmayalım. Aşı da olsak, özellikle kapalı alanlarda muhakkak maskemizi takacağız, sosyal mesafemize çok dikkat edeceğiz, yine bütün tedbir kurallarına uyacağız. Belli bir aşı düzeyine geldikten sonra bütün ülke olarak bu pandemiyle baş edebilmiş ve sonuçlandırmış olacağız. Yüksek aşı düzeylerine ulaşmış olmak tedbirlere uymamak manasına gelmesin, kesinlikle özellikle sosyal mesafe ve maske tedbirlerine uymak zorundayız. Biraz daha sabırlı olmak zorundayız, diye konuştu. Kapıkule'de de aşılama hızla devam ediyor. Kapıkule sınır kapısında kurulan mobil aşı merkezinde de aşılamanın hızla devam ettiğini dile getiren Yıldırım, Kapıkule, yurtdışından gelen Türk vatandaşlarımıza öncelikle hizmet sunulmak için kuruldu ama tüm Edirne'den de teveccüh var, orada da aşılarımız fena gitmiyor. Daha yüksek düzeyde olmasını bekliyorduk ama yine de orada da hızlı şekilde aşılamaya devam ediyoruz, şeklinde konuştu.